Araç Volkswagen Transporter 1.9 motoru var. Baskı balta 4-5 ay önce değişmiş. Müşterimize demişler ki bu aracın tekrar şanzımanı inecek. Birinci vites dişlisi sekromençi sökülmesi gerekiyor. Şimdi aracı test ettik. Test ettiğimizde şu şekilde, ben size tekrardan burcu oturtayım. İyi izleyin. Şu aradaki vites halatının burcunu değiştirdim. Değiştirmişler halatı, öyle diyeyim. Şimdi şu şekilde vites halatını oturturdum. Şimdi aracın şikayeti şu. Çalıştırıyoruz arabayı. 1'e atıyoruz. Bakın 1'e girdi diye gözüküyor ama gelen sesi iyi dinleyin. Araç birinci viteste kalkmıyor. Bu şu şekilde. 1'e girmiyor. Bazen giriyor bazen girmiyor diye şikayeti var. Bu da vites dişlisi senkromeçinden yapar demişler müşterimize. Şimdi on binlerce lira masraf çıkarmışlar. Size bu arızanın neyden olduğunu, neyden kaynaklı olduğunu göstereceğim. Bu kadar basit bir şey ki yani belki gülüp geçeceksiniz. Şu şekilde vites halatının şurada bulunan beyaz bir perçini var. Görüyorsunuz onu. Şu beyazlığı. Bu ayar plastiği. Bunu az bir şey ileri veya da geri ayarını tam oturtturduğunuz zaman bu arabanın vitesle ilgili hiçbir sorunu kalmayacak. Şimdi ben bunun ayarını yapacağım. Tekrardan size birinci vitesi nasıl girdiğini göstereceğim.